Bir kadın yayını çekti ve oku doğruca adamın kalbine fırlattı. Ustası öğrencisinin yere yığılmasına şaşırmıştı. Ne olduğunu anlayamadan bir ok da ona isabet etti. Ama garipti. Hiçbir acı hissetmiyordu. Yerde yatan adam hafifçe gözünü aralayıp ustasına fısıldadı. "Hemen ölü taklidi yapmalıydın." Usta başını salladı. "Asla böyle bir şey yapmam," dedi kararlılıkla. Adam çaresiz kaldı. Yerden bir taş kaptı ve hızla ustasının suratına fırlattı. Bu olaydan sonra sıra Maymun Kral'a geldi. O ise bu işin ustasıydı. Tiyatrocu gibi oynuyordu. Ok ona isabet ettiğinde önce acıyla kıvranıyor gibi yaptı. Sonra başını eğdi ve hareketsiz kaldı. Hatta sahneyi daha da gerçekçi yapmak için ruhunun bedeninden çıkıyormuş gibi görünmeyi bile başardı. Etrafındaki herkes neye uğradığını şaşırdı. Bu sırada ikinci kardeş de kendini göstermek istedi. Rakibine meydan okuyarak "Haydi oklarını şimdi fırlat," dedi. Ama büyük bir hata yapmıştı. Kraliçe sıradan okları bırakmış, yerine dev bir Tatar yayı hazırlamıştı. Bir anda havaya binlerce ok fırladı. İkinci kardeş kaçamadı, vücudu adeta süzgece döndü. Kraliçe bununla da yetinmedi, cesedinin uçurumdan atılmasını emretti. Ama işler planladığı gibi gitmedi çünkü Maymun Kral çok önceden kralın askerlerine rüşveti vermişti bile. Böylece o ve kardeşleri kraliçenin gazabından paçayı kurtardı.